Allah'ın izniyle devam ediyoruz o şeyden. Put meselesi ve daha ötesine gideceğiz inşallah ki Rabbimiz rahmetini üzerimize daim kılsın ve sadece ikincisi zaten görüntü itibariyle de hangi videonun devamı olduğu da kolayca anlaşılır inşallah. Sadece doğru konuşanlardan kılsın. Euzubillahimineşşeytanirracim. Nerede kalmıştık? En son Allah'tan başka bel bağladığınız sizin gibi kullardır. Onlar çağırsınlar, sizin cevap versinler. Yani hele ki ölmüş geçmiş liderlerine, yani ölü insanları şey yapmak nedir ya? Bel bağlamak nedir ya? Bu putperestlik nedir ya? Bu zalimlik nedir ya? Yazık. Yazık, gerçekten yazık. İnsanlığa nasıl bir ihanet? Yani bak şu sorulara cevap ver o zaman. Ey insan, ne yapıyorsun sen kendinize? Şu sorulara cevap ver o zaman. Elehum erculu yemşune biha. Bismillahirrahmanirrahim. Em lehum eydi yebtişune biha. Em lehum a'yunun yubsirune biha. Em lehum âzânun yesma'une biha. Kul id'u şurakâekum thumme kîdûni felâ tunzirûn. Onların ayakları var, onunla yürüyecek. Onların ellerim var, onunla tutacak. <laughs> Yani puta ya, put put umut oluyor. Allah yani nice zaman firavunlara da başarılar verdi. Sen ne yapıyorsun? İnsanları hangi noktalara koyuyorsun? Ey cahiller cahili, ne yapıyorsun sen? Veya tutacak ellerim var yahut onların gözlerim var, görecek onunla. Yok yani, ne yapıyorsun yani? Bunların cevabı ver. Onların kulakları mı işitecek onunla hissedecekleri? Hani seni işitiyor mu, görüyor mu, yürüyor mu, sana bir zarar bir fayda veriyor mu? Sen onu her tarafa heykelini dikiyorsun, zalimlik yapıyorsun, seni yaratan Rabbini unutuyorsun. Çağırın, ben sizin Allah'ın emriyle Mesih geldi ve sizin yeri şu anda zulüm üzere olan, putları kutsayan, ahmaklık yolunu tutan, yani hakikat insanların faydasına, doğruluğuna, zarardan uzak yollar dışında bütün İnsanlığa ihanet içinde aklı tıkayan, doğrudan insanı mahveden, insanlığa ihanet içinde olan bütün yollarınızı dağıtmaya geldim. Ve bunu da Allah'ın izniyle temiz yüreklerde siz şu anda uyumaya devam edin. Uyumaya devam edin. Olan olmakta. Ve çağırın ortaklarınızı. Ben sizin bu putlarınızı, bu bozuk yollarınızı çağırırken, dağıtırken ve inşallah nihayetinde putlar tamamen yeryüzüne hepsi sökülecek. Açlar, muhtaçlar hepsi inşallah ki ihtiyaçları giderilecek. Dürüstler bir araya gelecek ve birbirini Rabbin adıyla sevmeyi, Rabbin adıyla yardımlaşmayı, Rabbin adıyla iyiliklere koşturmayı inşallah öğretiler dahilinde gerçekleştirecekler. Haydi bana tuzak kurun. Ben size bunu peşin peşin söylüyorum. Haydi tuzak kurun. Hepiniz toplanın ve tuzak kurun. Bana göz dahi açtırmayın.
Göz dahi açtırmayın. Bak evimdeyim. O putunuza vuruyorum. Gerektiği şekilde Allah'ın emriyle üzerime düşeni yapmaya gayret ediyorum. Göz dahi açtırmayın. İnne veliyyallahu lezî nezzelel kitab ve huve yetevelles salihin. Şu kuşkusuz benim dostum, velim Allah'tır. O ki kitabı indiren. Benim velim işte kendisine benzeri bir kitap bulamayacağınız, karşılık olarak hiçbir kelam getiremeyeceğiniz, dilemesi dışında yine bu yasa dahilinde bir şeyler öğrenirseniz öğrenirsiniz, söylerseniz söylersiniz. Doğru. Benim velim yani doğru hakikatin kendisi, her şeyi kuşat, her şeyi işten, her şeyin sahibi, her şeyi planın sahibi, izni haricinde yerde, izni haricinde yerde tek bir otun bitmediği, gökte tek bir gezegenin canlının varlığını sürdüremediği, her şeyin sahibi, hakimi, alemlerin Rabbi'dir. Çünkü kitabın, Kur'an'ın ondan olduğu, alemleri yaratan, var eden, yaratan, yaşatan, hayat yöneten ve tekrar edeceğini kesin bir şekilde söyleyen ve bunu kitap kendisinden olduğunu kanıtladığı için bu artık gözle görenin aslında gördüğünden daha açık. Gözle gördüğünü yanlış görebilirsin, şey yapabilirsin ama Allah'ın kitabın Allah'tan olduğunu nice şahitlerle. Gözle gördüğün şahidi sensindir. Eğer yanılıyorsan yanılıyorsun, zihninde bir algıyla değişebilir ama kitabın Allah'tan olduğunun şahidi milyonlar belki bulursun. Şu ana kadar daha kıyamete kadar süreceklerin içinde işte peygamberler içinden gelmiş, Mesih içinden gelmiş, subhanallah, saklı kitabın içindendir o. Tamamen temizlenme isteyenlerden başkası ona asla ulaşamaz. Ve nice insanlar da bulursun ve melekler de şahittir. Yani senin gözünle gördüğünden çok daha açık bir hakikattir. Benim velim, koruyucum, güvenip dayandığım işte odur. Kitabın sahibi. O veli salihleri, gerçekten ona güvenip dayananları, gerçekten putlardan uzak tertemiz bir hayat yaşamak, ona bütün umudunu ona bağlayanları dost, veli edinir. Yani koruması altına alır. Bu sadece peygambere özgü bir şey değildir. Herkesin değeri, herkesin ederi Rabbine güveni kadardır. Bunu asla unutmayın. Peygamberlerde, insanlarda bütün dereceler zaten buradan meydana geliyor. Bunun doğrultusunda yapacağınızı yapın. وَالَّذ۪ينَ تَدْعُونَ مِنْ دُونِهِ لَا يَسْتَطِيعُونَ نَصْرَكُمْ وَلَا أَنْفُسَهُمْ يَنْصُرُونَ.
O ki taptığınız Allah'tan başka bel bağladığınız kim varsa güç yetiremezler. Aslında onların hiçbir gücü yoktur. Size yardım etmeye ve değildir. Kendileri yardım da olmaz. Yani bugün mevcut liderleri kutsayan beyinsizlere bakın. Liderler işte bir araya geldiklerinde bir bakıyorsun onu aşağılayan bir tutum <laughs> içinde bulmuş kendisini. Bir bakıyorsun küsmüş, tavşan dağa küsmüş, dağın haberi yok misali. Bir durum aşk arka tarafta yaşıyor. O hiçbir şey yok. Bir durum bilgisi yok. İşte saçma sapan o kendisi varlık içerisinde, saraylar içerisinde, lüksler içerisinde yaşıyorken kendi onun açlık içerisinde kıvranmasını bırak umursamayı, en ufak bir şeyde hemen ümüğüne yapışıyor, ceza kesiyor, bilmem borçları varsa ona üzerine çöküyor, dünyayı ona dar ediyor. Anladınız mı? Allah'tan birinin başkasına bel bağlamanın cehaletini, zulmünü, beyinsizliğini. O ki taptığınız Allah'tan başka bel bağladığınız kim varsa güç geçecekçe onlar güçleri yoktur. Size yardım etmeye değildir. Kendileri de aslında kendilerinde de bir gücü yoktur. Yani insanlık baktığın zaman insana gelen hastalık, darlık, bunalım, hastalık, yaşlılık onlardan muaflar mı? <laughs> Yani mala düşkünlük, şöhrete düşkünlük, şehvetlere düşkünlük esiri olmuş durumdalar. Kendileri zaten acizlik içerisindeler. Siz nasıl bir bu çelişki içindesiniz? Göklerin ve yerin hakimi acizliği olmayan Rabbe bütün umudunuzu bağlayacağınıza kendiniz gibi acizlere bağlıyorsunuz. Onu da zalimce başka konuma koyuyorsunuz. O sizi aşağılı, defalarca aşağılıyor kendisini. Sizden bambaşka bir konuma koyuyor. Yine uyanmıyorsunuz. Çoğunuz ne yazık ki. Ve in ted'uhum ilel hudel la yesma'un la yesma'u ve in ted'uhum ilel huda la yesma'u ve terahum yanzurun ileyke ve hum la yubsirun. Eğer onları çağırsanız hidayeti işitmezler. Onları görürsün baktılar sana, halbuki onları görmezler. Bu doğrudan Allah ölmüş ve put edinilen kimseleri doğrudan burada söylediği gibi aslında sen bugün mesela niceleri kendi liderlerinin işte şöyle gerçekten şu hali güzel de şöyle yasayı da gerçek anlamda şöyle bir tutsa diyor mesela daha güzel olur. O yüzden o kişi gerçekten hevasıyla edilmiştir. Yani sen yani burada keza bir şey daha var. Yani en büyük nimet olan hidayet nimeti, bütün akıl, vahiy, basiret, sana verilen her bütün nimetler hidayet nimetine dönüşüyorsa sana fayda getirir. Yoksa senin zararınadır. Yani sen bir kişiyi bel bağladığın kişiye kendisine en büyük iyilik olan hidayeti dahi O kişiyi tutup da veremezsin. Onu çağırsan o buna dahi gitmez. Sen ona yani ondan o kadar şey yüklüyorsun ki, saçma salak manalar yüklüyorsun ki ona en büyük iyiliği istesen dahi o onu dahi almaya acizdir. Canlı olsun isterse kendi havasını, kuruntuları ilah edinecek ve böylece kendinden büyük zulmü tutacak. Yani sen başarını Allah'a tut ve kimileri daha putları şey yaparlar. Yani sen hidayete kavuşmuş bir kimsede hiçbir güzellik yoktur. Yani sen tutup o kişiyi daha bugün mevcut her tarafı putu dikilen kişi, sen onu tutup da bugün ona hidayet veremezsin. En büyük nimet hidayetle ebedi güzelliklere kavuşmasını önünü de öyle bir şey yapamazsın ki o sana bir şey yapabilsin. O kendisi zaten rezalet içinde, felaket içinde, acı içerisinde. Sen gidiyorsun ona bel bağlıyorsun. Sana baktılar görsün, görmezler. Huzil afve ve emur bil urfi ve a'rid anil cahilin. Huzil afve ve emur bil urfi ve a'rid anil cahilin. Af yolunu tut. Sen iyilik gördüğünde, bir kişi halini düzeltmeye yeltendiğini gördüğünde sen daima af yolunu tut. Yani insanların sana kötülük de yapabilirler. Sen bu insanlar böyle kalbinde kin at, tut. İnsanları düşmanlık yersiz. Fiillere, Rabbin yasasının dışına çıkan fiilleredir düşmanlık. İnsanlar sen o insanlara bugün düşmanlık yapa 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 kalbini çöp, pislikleri kalbini dolduran ve kendi kendine zehirleyen tipler dahi görürsün. Hayır. Biz af yolunu tutacağız. Bir kişi uyuyorsa kendinedir, hayrınadır, doğruya. Onu eğer ki Rabbin adıyla yasa dahilinde seviyorsak seveceğiz. Herkese olması gereken konuma koyacağız. Her şeyin başı, her şey Rabbin lütfu olduğunu asla unutmadan. Ama bir kişi eğer ki şeyse, zalimce, cahilce bir yol tutuyorsa da onu tutup da kalbini onunla bozma dahi yani. Af yolunu tut. Bırak gitsin. Fiillerle ilgilen. Yani o eğer bozuk bir yolu varsa insanları sapıtacak, seni sapıtmaya davet ediyorsa onunla mücadele et. Ona asla uyma. İnsanlar da şey olmasın diye. Ama iyiliği emret, iyiliği ve cahillerden yani hidayetten yüz çeviren, yasaya yüz çeviren, doğruyu sevmeyen, yasayı önemsemeyen cahiller tekenlerdir. Bunlar sana hiçbir gerçek anlamda hayır değil, zararını arttırırlar onlar. Onlardan yüz çevir. Ve imma yenzagannake mineşşeytani nez'un festaiz billah innehu semi'un alim. Eğer sen Kışkırtırsa şeytandan bir vesvese hemen Allah'a sığın, şüphesiz o iştendir, bilendir. Yani şeytan seni Rabbin rızasını gözetmemeyi umursama diyebilir. Sen hayır, Rabbin yasayı gözet. Şeytan seni kışkırtırsa hemen Allah'a sığın, o işten bilir. İnnellezîne ettekav izâ messahum taifun mineşşeytani tezekkeru feizâhum mubsirun. Şüphesiz o kimse sakınanlar, Allah'tan korkan, yasayı seven, bunun içinde rahmetin, iyiliğin, nurun geldiğini bilenler bir şeytandan bir vesvese geldiğin zaman düşünürler, böyle tezekkür hatırlarlar, tartarlar ve hemen gerçeği onlar görürler Allah'ın izniyle. Yani bu yasanın dışında bir olay, bu beni kalbimi bozar, bu beni rahmet zırhından mahrum eder ve hemen görürler ve Allah'a sığınırlar. Allah'a hatırlarlar, Rabbim beni şeytanların yanıma gelmesinden, bana vesvese vermesinden sana sığınırım. Ve ihvanuhum yemuddunehum fil gayyi thumme la yuqsirun. Onların kardeşleri onları sürüklerler, azgınlığa sürüklerler, sonra onların yakalasını bırakmazlar. Yani o şeytanın kardeşleri kimdir? Şeytanın kardeşleri işte onun gereği peşine düşenlerdir, cahillerin ta kendileridir. Ve yani şeytana uyuyor ve onu da sürdürüyor. Azgınlığın peşine düşüyor. Allah'ın yasasını umursamıyor ve bunu sürdürüyor. Ve o kişi şeytana uyduğunda şeytan onu tamamen en rezil, en rezil, en sefil kaybedeceğini en büyüğüyle kaybedene kadar da peşini bırakmıyor. Ta ki o kişi gerçek pişmanlıkla Rabbine dönüp Rabbi onu tekrar rahmet zırhının içine alıp korumaya başlayana kadar onları sürüklerler, azgınlar yakasını da bırakmazlar. Bir ayet getirmediğin zaman sen onları derleyip toplasaydın. Burada başka konular da var. Yani bize şunu getir, bunu getir, bu olmasın, şu olsun diyenlere nispeten Rabbimiz diyor, de ki ben ancak bana vahiy yoluna uyarım, Rabbimden bana öğretilene uyarım. Evet, bu basiretlerdir Rabbinizden, hidayet ve rahmettir. İnan kavim, anlattıklarım hidayet ve rahmettir. Dürüstlere görüyorsanız okunduğu zaman Kur'an, artık dinleyin. Rabbin kelamları okunduğu zaman dinleyin ve susun. Umulur ki merhamet olunursunuz. Rabbin kelimelerine karşı susun, dinleyin. Ve Rabbini hatırla sabah, Rabbini hatırla içinde sabah ve akşam yalvararak, korkarak, sesi sözün yüksek olmanıyla sabah ve akşam yapmazsan gafillerden olursun. Rabbini hatırla sürekli, bütün başarıların Rab'den olduğunu asla ve katta unutma. Şüphesiz Rabbinin katındaki o kimseler büyüklenmezler, ona kulluk etmekte, onu tesbih ederler, yalnızca ona secde ederler. Yani sen sabah akşam Rabbini anmazsan gereğince, Rabbine teslimiyetini göstermezsen, her şeyi kuşatan, her şeyi işleyen Rabbine, o zaman gafillerden olursun. Rabbin katına çıkmak istiyorsan o zaman hiç büyüklemeyeceksin, Rabbine secde edeceksin, ona yöneleceksin. Hamdolsun Mesih gönderen.